Sezai Harman cinayetinde son durum ne? Müge Anlı Sezai Harman olayında son dakika gelişmesi. ATV ekranında yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programında Manisalı çiftçi Sezai Harman'ın ölümü araştırmaya başlandı. Sezai Harman cinayetinde son durum ne? Sorusunun yanıtı merak ediliyor. Müge Anlı Sezai Harman olayında son dakika gelişmesi yaşandı. Babaları Sezai Harman'ın anneleri Ayşe Harman tarafından zehirlenerek öldürüldüğünü iddia eden kız kardeşler Canan Dağcı ve Eda Ünlükoç haklı çıktı. Kocasını yemeklerine kattığı tarım ilacıyla yavaş yavaş öldüren Ayşe Harman suçlamaları kabul etmedi ama tutuklanarak cezaevine gönderildi.